Gidin bütün putlarınız sizin olsun. Yapmayın ya. Ne biçim Müslümanlık bu ya? Kadın kolları, kadın kolları, kebaplar, köfteler, dönerler, efendim börekler, çörekler, günler bilmem. Ey kadınlar! Ey kadınlar! Aklınızı başınıza alın. Yazık size. Evladınızı, neslinizi yetiştirmiyorsunuz İslam'a uygun. Kur'an okumuyorsunuz. Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem nasıl çocuk yetiştirdiğine bakmıyorsunuz. Hazreti Ayşe'nin ismini taşıyorsunuz ama onun zerresi olamıyorsunuz. Hazreti Fatıma Zehra'nın ismini taşıyorsunuz. Ama onun nasıl yaptığına bakmıyorsunuz. Nasıl yaşadığına bakmıyorsunuz. Onun gibi olmaya çalışmıyorsunuz. Sadece ismi var sizde. Sadece resmi var sizde. Müslümanlığın. Yazık değil mi? Hem kendi neslini yetiştirmiyorsun. Hem mensubu olduğun din için çalışmıyorsun. Hem de ahiretini heba edip yakıyorsun, kül ediyorsun. Niçin? Bir parti için. Kadın Kolları Başkanlığı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Allah tövbe nasip etsin.
Amin.
Şu anda inanın yüzde doksan Müslüman hanımefendiler bu akıma kapılmış gidiyor. Zengini de, ortası da, fakiri de. Hepsi bir şeyin peşinde. Niçin? Parti için. Din için çalışanlar nerede? Ya. Gençler, gençler de aynı terane. Gençler de aynı. Arkadaşım biri dedi ki, hocam dedi biz filanca dedi partinin şeylerine gidiyoruz dedi işte falan filan. Beni de dedi oraya başkan yaptılar. Dediler sen şu gençleri topla filan. Bir baktım dedi ya. En başları bunların. Ne namaz ne zikir hiçbir şey yok ya. Bırak namazı da hadi ya. Kur'an-ı Kerim okumasını bilmiyor Elif Ba'yı. Ben dedi baktım teşvik ediyordum. Gelin arkadaşlar Kur'an-ı Kerim öğrenin. Namaz kılalım. Hadi cemaat yapalım. Bir iş yok bunlarda. Ama sorsan Sultan Fatih'in torunları. He? Yavuz Sultan Osmanlıyız biz filan. Tamam hani nerede Osmanlı? Osmanlı Kur'an-ı Azimuşşan'ı elinden bırakmadı. Ne biçim Osmanlı bu? Ne biçim Sultan Fatih'in torunu? Sultan Fatih kaç dil biliyordu? Arapça, Farsça, Fransızca, İngilizce. He? Kaç dil biliyordu? Kur'an-ı Kerim'in hafızıydı. Fıkıh, tefsir, hadis ihtisas eylemişti Sultan Fatih. Ne biçim torunluk bu? Bari bir tarafından tutturun da Kur'an-ı Kerim okuyun, namaz kılın, tamam yeter. Onu yapın. E o da yok. E ne davası? Sen sen deva adamı mısın, dava adamı mısın ya? Ne biçim dava adamlığı? İnsanın bir davası varsa onu biraz belli etmeli yani. O dava uğruna yaşamalı.
Bakıyorsun ondan sonra aynı grup şeyler öbür taraftan topluyor. Yok konserler, yok bilmem neler, baldırı çıplak karılar efendim. Ondan sonra içkiler, eğlenceler, fuhuşlar, orada tabii zinalar. Bunları kim yapıyor? He? Muhafazakar belediyeciler. Muhafazakar belediyeciler. İsmi bak, muhafazakar. Neren muhafazakar senin? Batmış rezalet bir durumdasın sen. Sen neyin muhafazakar? Almış karşısına karıyı, efendim boks yapıyor ya kadın. Yarı çıplak, <coughs> bütün gerdanı merdanı başı her tarafı açık. Karıyla karşılıklı resim çekiniyor. Ondan sonra bilmem ne tarikatın cemaatin mensubu. Sen, senin yani sen peygamber torunu olsan ne olacak zaten? Bak bırak yani filanca cemaat. Sen seyyid olsan sana gene itibar olunmaz. Yani çünkü yolun sapkın senin. Öyle mi şimdi? Biz hangi seyide hürmet ederiz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolundan giden seyide. Yanlış haramla iştigal eden adama biz hürmet etmeyiz yani. Kim olursa olsun. E sen ne biçim şimdi muhafazakar oldun? Adın muhafazakar. Ama filanca konserlere, filanca efendim eğlencelere, içkilere, alkollere, açıklıklara, fuhuşluklara müsaade ediyorsunuz. Allah şuur ihsan etsin. Bu hafta da böyle olsun.
Amin.
Ne yapalım? Bunları da konuşalım. Aslında bunları konuşurken şu ekranları karartmak lazım. Öyle daha rahat konuşuyorum. Anladın mı? Hocam konu buralara gelince ekranları karartsan en iyisi. Öyle konuşalım. Ne yapalım? Dertleşelim arkadaşlar. Bunları çözmemiz lazım ya. Ya şu partiler için harcanan vakitlere çok üzülüyorum ya. Vallahi ya. Yazık ya. Ya hanımlar bu vakitlerini İslam için bir araya gelseler, çalışsalar, birbirlerine Kur'an-ı Kerim öğretseler, ilmihal okusalar, işte ya bakın efendim televizyonlar, internetler çoluk çocuğumuzu aldı götürdü, ne yapacağız hanımlar? Hadi hadi dertlenelim filan, ne yapalım hanımlar? Bir araya gelin, bir dernek kurun efendim, ne bileyim. Bu kadar şeylere çalışıyorsunuz. İslam için çalışın ya. Kadın ve Çocuk Derneği kur. Efendim dergiler çıkarmaya çalışın. Çocuklarımızı nasıl kururuz? Koruruz. Efendim onlara sosyal medyadan veya işte e, ekranlardan, medyadan nasıl ulaşırız? Hadi aramızda bir şeyler toplayalım, yapalım, edelim. Gece gündüz yok üye toplayacağım, yok bilmem ne, yok efendim kekler benden, börekler senden. Bir de güne çevirmişler onu, altın günü, para günü. O gün hem parti işlerini çözüyorlar, hem efendim paraları birbirlerinin. Yani külliyen İslam'a aykırı davranışlar. Bunlardan tövbe edilmesi lazım kardeşim.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.